Herkese de selamlar. Bugün Tomaspor deEagle F C'nin maçının sunumunda sizlerle birlikteyim. Ben Deniz Ege Elçin, spikeriniz. Ve yanımda kıymetli yorumcum Mert Akbaba var.
Merhabalar hocam.
Ee, merhaba. Şimdi ilk yedili sayayım önce iki takımında. Kerem Aydoğan'a ilginç bir first touch. Kerem Aydoğan Hallac'ın önüne doğru. Hallaç şimdi çizgide, tellerde dönüyor Kerem'e doğru. Kerem biraz açtı ayağından.
Vurur mu hocam?
Baha'nın önünde kaldı.
Oo.
Baha aktardı Hallac'a doğru. Hallac'ın şutunda ilk golü buluyor Tomaspor. Gol!
İnanılmaz bir asist hocam.
Evet hocam, organizasyon mükemmel. O ara pas yani oyun görüşünü, görüşünü ortaya koyuyor Baha'nın. Şimdi burada isimleri görmekte zorlandım. Oğuz. Buğra uzaklardan bir şut direkten döndü. Ertuğrul bir şut daha, gelişi güzel. Yüksek kalıyor.
Abdülkerim bile dondu kaldı hocam şutta.
Evet hocam, yani
Manyak bir şut.
hiç beklenmedik bir şut. Uzun kullanacak gibi Kerim. Şut panzeri bir pas çok güzel. Kerem'e doğru. Kerem karşı karşıya bitiremedi.
Kaleciye de, de evet değmiş hocam.
Evet, kalecinin müdahalesi var.
Yoksa onları asar.
Adeta
Ederson gibi oyun kuruyor hocam.
aynen yedinci oyuncu gibi. Uzun top. Arda Ergen'e sektirdi. Şimdi Ferhat karşı karşıya. Ferhat istediği şut vuruşu yapamıyor. Kaçan gol. Rakibinin üstüne gidiyor. Şimdi Hallaç. Aldı topu Hallaç. Pasını aktardı Deniz'e doğru. Karşı karşıya Deniz. Yine Barış. Güzel çıkardı. Biraz da yakın mesafe. Uzaklardan bir şut. Arda Ergen'in eline çarpıyor diyor hakem.
Tehlikeli bir nokta hocam.
Evet. Hocam yani kritik bir noktadan serbest vuruş kullanacak.
Metu Lig'de çok frikikten goller olmaya başladı bu sezon geçen yıl.
Yani gittikçe oyuncuların da kalitesi artıyor.
Ama kalede de Abdülkerim var şimdi.
Evet. Şimdi böyle tecrübeli bir kaleci varken.
Hakeme bir gönderme yaptı.
Evet evet. Uzaklardan bir şut, çok sert. Beklemiyordu bunu. Cicioğlu bir bir yapıyor skoru. Oğuz.
Çok güzel vurdu hocam.
Valla gerçekten temiz bir şut.
Çok güzel vurdu.
Uzak köşeye doğru ama
Güzel de bir taktik bu arada. Kerim'i kapattılar orada.
aynen.
Önüne geçti.
Arda Ergen'e kapıyor topu. Şimdi Baha. Ayak dışı pas Kerem'e doğru. Kerem bu pasları almayı seviyor. Kerem şimdi ara pası Allah'a geçmeden Buğra uzaklardan bir şut, inanılmaz bir gol izledik. Beklenmedik anda. Buğra son hareketini de yapıyor kameralara.
İnan
iki bir yapıyor skoru. Beklenmedik anda uzaktan şut.
İnanılmaz, inanılmaz vurdu hocam.
Kaleci Kerim Cicioğlu biraz öndeydi. Onun dezavantajından korner kararı.
Açılan orta arkaya doğru. Buğra'nın şut kafası direkten döndü Kerem. Bekledi. Çok soğukkanlı. Ardından Gökay'a Gökay. Tek top Deniz'e doğru. Özgür, Ertuğrul, Arda Ergen savunmasında bu sefer dikkatli Arda. Geçit vermiyor. Orta kafa geldi, yine direkten döndü.
O yine direkt.
İlginç organizasyon.
Yine direkt.
Ferhat'ın kafası yine direkten döndü. Hallaç ara pas güzel. Deniz güzel kontrol. Serhat vardı savunmada. Korner kararı. Ferhat şimdi orta açıldı. Ertuğrul da açtı top.
Oo.
Bomboş kaldı savunma.
Vurursa iyi vurur.
Oğuz'un şutu sert. Kerim Cücüoğlu da kendi yarı sahasında top çeviriyor Toma. Ergen şimdi Kerem. Orada hata geldi. Buğra aktardı arkadaşına. Pası Ferhat'a. Ferhat atıyor golü. üç bir yapıyor skoru.
Rahatlattı kendini hocam.
Gerçekten deEagle bu golle biraz daha soluk alma fırsatı buldu. üç bir oldu skor. İki fark var. Buğra dönmek istedi. Hallaç bir anda önünde kaldı. Hallac'ın şutu gol! Farkı bire indiriyor. Hallac'ın bu golü. Kendisi kaptı topu. Kendisi bitiriyor. üç iki oldu skor. deEagle F C üç. Oyun devam ediyor. Şimdi Hallaç karşı karşıya bitirebilir mi? Hallaç aşıttırdı. Gol! Mükemmel bir gol. Hallaç üst üste iki golle eşitliği sağlıyor takımına. Aşıttırarak bitirdi kalecinin üstünden. Şık bir dokunuş. Kalitesini ortaya koydu Hallaç. üç üç oluyor skor. Eş Özgür'de top. Gökay geldi. Orada faul kararı. Kart geliyor Gökay'a. Kerem, Kerem en sağa Berke'ye doğru açtı oyunu. Berke şimdi, Berke güzel düşünce geçmedi ama Berke'de yine top. Berke'nin şutu plasesi. Barış son dokunuşu yapıyor. Korner kullanıldı. Tomaspor. Seken top Bağ'da. Bağ. Bağ pasını aktardı Hallac'a. Yine Bağ'ın önünde kaldı top. Bağ şut. Barış'tan yine sekiyor. Üst üste pozisyonlarla rakibi zorluyor Toma bu dakikalarda. Açılan top.
Koş öne koş.
Kerem. Kerem topun gerisinde açıyor ortayı. Berke'den seken top. En son Ertuğrul'a değdi diyor. Bayrağı doğru karar yine. Arkaya açılan top Kerem'in kafası Serhat. Çizgiden kafayla çıkardı.
Serhat yine orta sahaya. Ferhat. Ferhat güzel döndü buraya. Ya, oyun devam ediyor.
Ya basıp eziyor böyle ya.
Orada
Basmak da yok sadece. Hocam basıyorlar. Sen şuna faul ver bari ya.
orada küfre sarı kart. Şimdi Ferhat. Ferhat döndü. Özgür. Döndü. Ortada bomboş kaldı. Buğra bitiremedi. Kerim karşı karşıyaydı. Boşta karşısındaydı. Kornere çıkıyor top. Arkaya açılan top Ferhat. Kerim Cicioğlu mükemmel refleks. Oğuz'un şutu Ergene'den sekiyor. Arda yine Oğuz. Allaç ayak koydu. Oğuz. Allaç. Sıyrılmaya çalıştı. Buğra. Buğra'nın şutu Özgür şimdi. Cicioğlu çıkmıştı. Baha kafayla mükemmel çıkardı. Çizgiden çıktı. Geriye Kerim. Dikkatli kalesinde. Kerim. Berke güzel sıyrıldı. Berke bitiremedi. Barış çıkmıştı. Oyun devam ediyor. Yine de itiraz vardı. Berke yerde kaldı. Geçmiş olsun.